Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda pembe slime var.
Şu an Brawl Stars oynuyoruz birlikte. Hadi bakalım başlayalım.
Çok like attığınız için ben ne demiştim? Sözümü tuttum. Çok çok like attığınız için ve serimiz devam edecek.
Brawl Stars. Ben biraz aslında Brawl Stars videosu çekmiyorum biliyorsunuz. Ama benim ilk videom Brawl Stars'ta.
Ben de çekmiştim. Arkadaşlar hadi ya.
O zaman başlayalım. Ben hazıra bas. Hadi bakalım başlayalım. Ne olacak?
Hastayım arkadaşlar, pardon. Başla artık.
Evet başlayalım.
Arkadaşlar devam etti. Ya ya ya.
Ben kesinlikle öleceğim.
Devam etti. Ya ya ya.
Bir takım önemlidir.
Arkadaşlar. Zombi oldum arkadaşlar. Pembe slime neredesin pembiş? Maymuncuk. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Ya 35 canım vardı zaten. Öldüm tabii. Maymuncuk kaç maymuncuk. Maymun. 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 Aa! Ölecektim. Kadri 300 canım kaldı. 300 300. Hayır kral kral kral.
Hayır sakın ölme.
Etmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Aa! Doğdum, doğdum, doğdum. Ha, kaç. Bana zıplasana maymuncuk. Zıplasana oradan oraya. Doğdum, doğdum. Doğdum, doğdum. Lan! Oğlum git, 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 git. Öldük ya senin yüzünden pembe slime.
İşte bile.
Senin yüzünden.
Ben karakterim Frank yaptım.
Arkadaşlar. Sürprizim var Kadriye. Sürprizim var. Ben Frank oldum. <laughs> Arkadaşlar başlıyoruz.
Ben şey aldım.
Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık altın yola. Yalnız Spike ve sen de çıkardık. Brawl Stars kralı burada. Arkadaşlar bu şarkıyı bilenler like atsın.
Bu şarkının Ya abone ya abone ol ya.
Benimkinde like atsın. Bana hiç abone olmuyorsunuz. Hiç like atmıyorsunuz. Biz o kadar uğraşıyoruz. Siz hiç like beğeni atmıyorsunuz. Benim 12 abonem var değil mi? 12, 10, 10, 10, 12. Hayır.
Var.
Koru beni. Koru beni. Öleceksin, öleceksin. Uy, tam denk getirdim arkadaşlar. Aa, öldük. Arkadaşlar like atmanın orada bak. He.
Bugün 507 abonesi oldu.
500.
507 bin abone.
Seyfullah. 517 değil ki. 17 falan.
Hayır.
Evet.
Hayır 507.
Evet. Hayır. Hayır.
Hayır
Hayır.
507.
Hayır azaldı. Hayır.
Abartma 507.
407.
507.
Lan dislike attılar ona.
He, hayır 507. 507 gösteriyor ekranda.
Ya 507 mi?
Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar başlamıyor bu bir türlü. 5 saat oldu ya. Siz orada 6 dakika oldu ama biz bir saattir oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar yani başladık Brawl Stars'tan mega kutu açtık altın yolla. Elmas Spike ve sancı artık. Vur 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 vur. Kadriye bunları almamız lazım yoksa hep ölürüz. Öldük. Öldün Kadri.
Ya niye diyorsun onu?
<laughs> Çok güçlülerdi bunlar çünkü. Aa, pat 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 pat. Arkadaşlar. Aa, öleceğim. Koru beni Kadriye. Anam yine öldüm. Anam vurdum. Anam öldürdüm. Arkadaşlar çok pro oynuyorum ya. Çok güzel oynuyorsam like atın. Aa! Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Lan kaç.
Ya.
Lan bin can niye neden saldırıyor? He? Kör.
Görmedim.
Ya bak. Atarım seni ha.
Atma.
Bak atarım seni.
Atma.
Bak atarım. Baksana bir. Bak şimdi.
Ya lütfen atma. Sen bir daha öldürmeyeceğim.
Hadi. Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yola. Spike ve sen çıkar. Arkadaşlar. Brawl Stars oynayanlar like atın.
Bir de bunu deneyeyim bakalım.
It's time to level up.
Bir dakika, ben mor alacağım. Arkadaşlar Brawl Stars, Brawl Stars Mega kutu açtık. Açın öyle. Arkadaşlar kimler sesini az yapabiliyor? Şöyle Brawl Stars, Brawl Stars Mega kutu açtık. Açın öyle. İyi yapabiliyor musunuz öyle? Hadi hadi sene.
Dur ben hala.
Ya her şeyde like be.
Neden hala bana atıyordu?
Ha ha baba. Helal olsun. Öldürdüm öldürdüm.
Öldürüyorsun çocuğu onu.
Sen öldürmüyorsun onu. Frank, Frank time.
Öldürebilirsin.
Geleyim mi gerçekten? Öldüm, kaç. Ha Frank, Frank o Frank. Ya.
Öldürdü.
Ya. Ya bak, ikisi de bin canlıydı. <laughs> Ya kör, gerçekten kör. Ya görünüz işte arkadaşlar orada. Körsün çünkü. Jackie. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars. Bak açtık altın yolla.
Ne dans ediyor bu ya? Bu ne dans ediyor ya?
Brawl Stars, Brawl Stars. Disco, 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 disco.
Bizim kaybetmişiz hala dans ediyor bu.
Kopuyoruz, uçuyoruz. Hadi. Hadi. İkinci olduk çünkü.
Ya sen mi çıkışa bastın? Ben.
Ender çıktı. Ender çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Ender çıktı. Başta Brawl Stars.
Birlikten kuvvet doğar bir kere.
He?
<laughs>
Anca beraber, kanca beraber.
Anca beraber, kanca beraber, aynı şekilde ben de olsam.
<laughs> Allah, al sen kullanma.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar, Frank var. Bak seni vururum ha.
Şöyle olsun gitme.
Beni aldı.
İkimize de geliyor can bu arada.
Evet biliyorum. Mal mıyım ben oğlum?
Evet.
Arkadaşlar bana mal dedi.
Mal falan demedim.
Ben mal mıyım arkadaşlar gerçekten?
Demedim ya. Ne yapıyor?
Frank, Frank, Frank. Frank benim elimde. Ya 14 saniye var.
Piper'ı öldürmeye çalış.
Ya. Ya arada kaldı. Hayır. Kaçtım. Kaçtım. Arkadaşlar. Sizin desteğinizle kaçtım. Bir helal olsun yok mu ya? Hey hadi.
Hadi hesaplaşma, hadi hesaplaşma.
Helal olsun yok mu?
Helal olsun.
Hesaplaşma. Hadi. Ya!
Kim beni öldürdü?
Frank.
Ne? Ne?
Frank.
Frank beni nasıl öldürüyor?
Hayır. Ya.
Ya.
Arkadaşlar. Pembe slime'ın yüzündeyim. Like atmayın ona.
So much ignorance, so little time.
Arkadaşlar. Pembe slime'a like atmayın.
Lütfen like atın ya.
Like atmayın arkadaşlar. Hadi.
Aldım, ben aldım.
Physiology rocks.
Frank ya.
Evet.
Frank, Frank, F, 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 Frank, Frank. Başladık Brawl Stars'a. Kutu açtık altın yolla.
So much ignorance, so little time.
O canı al, bravo.
Hayır öleceğim, hayır öldüm ya. Ya bir yardım dokunmuyor ya. Canın bin senin oğlum. Canın bin senin, iyi misin sen?
Ama ölebilirim.
Lan?
Bir şey değişmez.
Ha, canın 14.000.
I'm detecting seismic activity.
Benim de 52.000 bile değil.
Nerede o? Ayakkabı seni kim öldürdü?
Bu. Vur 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 vur. Aa, öldüm yine ya onu.
Onu öldürdüm ama.
Enerjileri al. Kaç.
Kaç. Hadi lütfen gel, hadi lütfen gel.
Dur dur oğlum dur. Doğdum. Dal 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 adama, dal adama, dal adama.
Adama dal, adama dal, adama dal.
Yedi enerjim var lan.
Adama dal, adama dal.
Lan alsana şu enerjiyi.
Al.
Dal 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 dal.
Yes be.
Yeah. Ben öldürdüm ama.
İlk defa bu kadar iyi oynadım yani, değil mi?
Ben öldürdüm ama orada.
Bu arada ben bir kez bile ölmedim mi?
Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Bir şey diyeceğim, bu sefer
Tekrar oyna.
çok iyi oynadım değil mi? Ölmedim hiç ama. Onda iyiyim biraz.
Öldüm ya bir kez.
Ölmedim.
Öldüm ya. Arkadaşlar öldü mü?
Artık öldüm.
Carl is my name. Geology is my game.
Bir videoyu geri alın. Bir bakar mısın? Hop hop hop. Hayır öldüm. Kaç! <laughs> Arkadaşlar kimler çok tatlı giriyor? Arkadaşlar.
Don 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 don.
Arkadaşlar. Doğdum doğdum doğdum. Dol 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 dol. Öldük. Aynı anda öldük.
Aynı anda öldüm. Ya niye takım atıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar benim bu dönüyor.
Sen dövüyorsun.
Arkadaşlar başka bir dostlar. Arkadaşlar bizim evimiz yok.
Hazır ver. Hazır ver.
Fakiriz. Arabamız yok. Fakiriz. Fakiriz.
Abartma.
Fakiriz. Fakiriz. Fakiriz.
Ya sen manyak mısın ya?
Fakiriz. Arkadaşlar pembe slime'ın
Detecting seismic activity.
Ayağımdan çekmiyor.
ayağımdan çekerim. Ondan sonra da yere yapıştırırım. <laughs> Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya.
O da öldü.
Pembe slime. Daha bu Brawl Stars'ta ilk başlayanlar senden iyi ya. Sen çok kötü mü oynuyorsun? Yani daha bu Brawl Stars'ta yeni başlayanlar bile senden daha iyi.
Ya ben daha ilk başladım. Hadi gel lütfen, gel lütfen ya.
Öldürdün. Lan! Neden boş harcadın?
Ya unuttum.
Arkadaşlar. Annem konuştu önce, boş verin. Arkadaşlar. Çok enerjisi var. Öldür şunu. Çok enerjisi var. Oha. 12 enerjim var. Kaç. Kaç. Ya sen de sıraya mı oynamayacağım seni bir daha ya?
Hala ya.
Arkadaşlar.
Mesela başka birileri de oynamıyor.
Kasa kapmaca aç. Kasayı aç. Kasayı aç.
Lan kasa kapmaca açıyorum.
Kasa kapmaca. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Nerede lan? Bulamadık. Kasa kapmacayı bulamadık.
Ben Mortis'le oynayacağım.
Creature of the night.
Arkadaşlar bir ton tekme. Bir sürü. Bir fiş takma.
Ya. <laughs>
Bir tekme. Bir osuruk, bir fiş takma.
Ya yapma ya.
<laughs>
Ha en sevdiğim.
Bas gaz aşkım, bas gaza.
En sevdiğim.
Hop. Şaşırtmaca. Hop şaşırtmaca.
En sevdiğim.
Hayır öldüm. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Aa. 88'e 80. Hayır kaç. Kaçtım. Kaç. Kaçtım. Tak tak tak. Tak.
Ya sen ne alakası?
Tak. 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 Hayır öleceğim, öldüm. Ya öndeler. Ya pembe sulanıyor.
Ben öyle
Bak sen. Bak sen. Olmasaydın şu an öndeydik.
Ya ne
Vallahi billahi ya.
yapayım?
Arkadaşlar. Pembe slime bu arada Frank. Bak öldü yine. Bak hele hele. Lan adamın 300 canı kaldı. Adamın 300 canı kaldı. Beni öldürdü. Ve ben öldürdüm.
Feel my wrath.
Aa!
Ölme ya.
Yap, evet, evet. Öldürdün mü? Aa!
Hayır ölmedim. Ben gelmiyorum.
Bak sen git.
Ya.
Bak sen git. Ben kaleyi koruyacağım.
Gelir misin?
Ya. Hayır. Yer çekimi.
Ya.
Yer çekimi. Ya Kadri atacağım, vallahi atacağım seni.
Hatta ben oraya geldim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir videodan bu kadardı. Görüşürüz.